Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Ee, bugün e, önemli bir konu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru ile ilgili bir önemli video olsun. Bir de kanalımı da beğeniyorsan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah razı olsun. Öncelikle ben kaynaklara bir bakayım arkadaşlar. Hemen geçiş yapalım. Hazreti Mehdi'nin tutuk, tutuklulukta geçen zindan gaybeti süresince mektuplaşacağı hadislerde bildirilmiştir. Ebu Basir'de Ebu Basir der ki İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam şöyle buyurduğunu duydum. Bu tutukluluk gaybetinin sahibi Mehdi de dört peygamberin sünneti vardır. Musa'dan bir sünnet, İsa'dan bir sünnet, Yusuf'tan bir sünnet ve Muhammed'den bir sünnet. Allah'ın selamı üzerine olsun. Dedim ki Musa'nın sünneti nedir? Buyurdu ki İsa'nın hakkında söylenenler onun hakkında da söylenecek. Dedim ki Yusuf'un sünneti nedir? Buyurdu ki zindan ve gaybet. Dedim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünneti nedir? Buyurdu ki kıyam ettiğinde Resulullah'ın yolunda gidecektir. Yalnız Mehdi Resulullah'ın eserlerini getirdiği kitabı açıklayacaktır. Gaybet-i Numani bölüm on fasıl no beş. Eyyub, Eyyub bin Nuh'a İmam Rıza aleyhisselama şu şekilde rivayet nakletmiştir. Kaim Mehdi'ye mektuplar yazıldığı zaman Kaim Mehdi'ye mektuplar yazıldığı zaman gelecek ve Mehdi insanlar arasında meşhur ve ünlü olacak. Parmakla gösterilecek, Kaim Mehdi'ye sorular sorulacak. Ona suikast yapılmak istenecek. Suikast bak. Suikast yapılmak istenecek. Mehdi Ehli Beyt'ten gelecek. Mehdi'nin dünyaya gelmesi ve yeri bilinmeyecek. Mehdi'nin dünyaya gelmesi ve yeri bilinmeyecek. Ama Mehdi'nin soyunun Ali Beyt'ten, Ali'nin soyundan olacağı bilinecektir. Gaybet-i Numani bölüm on. Fasıl üçüncü fasıl no dokuz sayfasında arkadaşlar. Şimdi <coughs> ben hızlı geçtim. Ee, sebebi ne hızlı geçtim? Çünkü arkadaşlar e, bazı arkadaşlarımız e, bu konudan tam şey değiller. Çünkü Yusuf Aleyhisselam gibi zindana kalacak ve uzun süre iki gaybet dönemi vardır. İki gaybet. Yani iki cezaevi değil. Bir cezaevi olabilir, bir de başka bir dönemde başka bir sıkıntı, kuyu, kuyu gibi düşünebilirsiniz. Yani bir suikasta uğranmak isteyecek. Hatta biliyorum ben bunu birçok kaynakta okudum.
Hatta Deccal onu yakalamak istiyor. Onu öldürmek istiyor ama öldüremiyor. Suikast yapıyor mesela. Öldüremiyor. Sonradan onu elinden kolundan tuttuğu gibi cezaevine atıyor. Zindana atıyor. Hatta zindanın yeri bile yeşillikli bir yer. İnsanlara mektuplar yazarak, bir şeyler yazarak ifade edecek kendini ve onu ünlü bir insan olacak. Yani tanınmış bir insan. Yani bizim gibi olacak bir insan değil. Yani bizim gibi olacak bir insan değil. Yani hepimiz normal insanlar gibi değil. Yani bu biraz daha zeki, çok zeki, çok kabiliyetli bir insan olacak. Yani öyle öyle düşünürsek Mehdi Aleyhisselam'ı biz iyi anlarız arkadaşlar. Tabi aramızdan bir arkadaşımız olabilir, bunu biz diyemeyiz öyledir böyledir. O ayrı bir mesele. Biz buradan girelim arkadaşlar. Mehdi Aleyhisselam hapsedilecek ve bu sebeple insanların gözünden uzun bir süre kaybolacaktır. Uzun bir süre kaybolacaktır. Bunun çıkışındaki en büyük ve son alamet olacaktır. Ebu Abdullah Hüseyin bin Ali'den rivayet edildi. Mehdi iki kez insanların gözünden kaybolacaktır. Bir seferinde o kadar uzun bir zaman görülmeyecek ki kimisi ona öldüğünü, kimisi de bırakıp gittiğini zannedecek. Bu hadis Kitabul Burhan fi Alametül Mehdiyül Ahir Zaman isimli kitabının Süleymaniye Kütüphanesi'ndeki bulunan el yazılı bir nüshasında mevcuttur. Bu hadis ile Mehdi'nin iki kez insanlardan ayrı kalacağı bildirilmiştir. Yani insanların gözünden uzak bir konumda olacaktır. Bu kaybolmalarının birincisi kısa, ikincisi ise uzun olacaktır. Ali Muhammed'in Kaim'in Hazreti Mehdi'nin iki gaybeti hapis dönemi vardır. Birisi diğerinden daha uzundur. Bak, o zaman iki kere hapse girmiş oluyor burada. Şeyh Muhammed bin İbrahim'il Numani Gaybetti Numani sayfa yüz doksan dokuz. Bu kıyamın sahibinin Hazreti Mehdi'nin iki gaybeti vardır. Bir gaybeti hapiste kaldığı dönem. O kadar uzayacak ki şöyle diyecekler: Öldü. Bazıları diyecek ki öldürüldü. Bazıları diyecek ki gitti. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani Gaybetti Numani sayfa yüz doksan sekiz. Ahir zamanda İslam ahlakının insanlar arasında yaygınlaşması için mücadele eden Mehdi'nin böyle bir görev üstlenmişken kendi isteğiyle insanlardan ayrılamayacağı açıktır. Dolayısıyla Mehdi'nin insanlardan uzak kalmasının kendi iradesi dışında zorla hapsedilmesiyle gerçekleşeceği anlaşılmaktadır.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi'ye bu yüzden gayip, yani kaybolan, kaybolan, hapis, hapis, e, hapsedilen, hapsedilmek suretiyle insanların gözünden kaybolan denmiştir. Bu yüzden Hazreti Mehdi'nin lakabı ve isimlerinden biri gayiptir. Gayip. Kur'an'daki Yusuf suresinde de Hazreti Mehdi'nin bu e, kayboluşuna işaret edilmektedir. Yusuf aleyhisselam da Mehdi gibi biri kısa, diğeri uzun süre iki defa insanların gözünden kaybolmuştur. Birincide Yusuf aleyhisselamı kuyuya bırakılmış, kısa bir süre sonra oradan geçen kafile oradan onu oradan çıkarmış. İkincide ise haksız yere zindana atılmış, uzun bir müddet orada kalmıştır. Fakat sonradan masumluğu anlaşılarak zindandan çıkarılmıştır. Yani zindan hayatı olacak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın. Bu yani. Şimdi e, bazı Mehdi adaylarımız buna kızabilirler. Ama biz doğruların peşindeyiz arkadaşlar. Biz burada e, gerçekten Mehdi Aleyhisselam'ı arayan bir insanım ben. Yani Mehdi Aleyhisselam'ın gerçekten kim olabilir diye ben kafa yoran bir insanım. Ben e, işte ona yaranalım, buna yaranalım olmaz yani. Bu gerçekten böyle bir hadis var. Kimi bunu diyor gaybet dönemi, hapis dönemi değil ama burada hapis açık ve net bir sürü e, rivayet vardır. Nitekim onu gördükleri ve kuyunun derinliklerine atmaya topluca davrandıkları zaman biz ona şöyle vahyettik. Andolsun sen onlara kendileri farkında değilken bu yaptıklarını haber vereceksin. Yusuf suresi on beşinci ayet. Sonra onlara Yusuf'un iffetine ilişkin delilleri göstermelerinin ardından mutlaka onu belli bir vakte kadar zindana atmak görüşü ağır bastı. Yusuf suresi otuz beşinci ayet. Mehdi'nin gaybetleri muhteliftir. İlk gaybetinde insanlara zaman zaman görünecek, zaman zaman kaybolacak. Birinci gaybeti böyle devam edecektir. Yani o zaman cezaevini açık cezaevi miydi ya da cezaevi değil de olabilir birincisi. Muhtemelen bu çeşitli tutukluluk halleri şeklinde olacaktır. İkinci gaybeti ise uzunca ve kesintisiz olacaktır. Bu da uzun bir mahkumiyette ve sürgüne işaret etmektedir. Ebu Basir der ki, İmam Muhammed Bakır aleyhisselam şöyle buyurulduğunu duydum. Bu gaybetin Mehdi'nin sahibinden dört peygamberin sünneti vardır. İşte ben size az önce okuduğum e, durumdan bahsediyor. Benim ehli beytim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi dahil tüm torunları muhakkak benden sonra bela, kaçırılma ve sürgüne uğrayacaktır. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdiyül Zaman on dördüncü Kitabül Sitte Muhtazarı Muhtazarı cilt on yedi sayfa beş yüz elli altı. <clears throat> Evet arkadaşlar. Sürgün de olacak, ceza emrine girecek. Allah bir ayetinde bu durumu şöyle bildirir. Hani o inkar edenler seni tutuklamak ya da öldürmek veya sürgün etmek amacıyla tuzak kuruyorlardı. Enfal suresi otuzuncu ayet. Belalar çoğalacak, halkı öyle ölüm ve katliamlar saracak ki Allah'ın ve Resulullah'ın haremine sığınacaklar. İşte sadece o zamanda Hazreti Mehdi zuhur edecektir. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani Gaybetti Numan sayfa yüz doksan dokuz. Mehdi'nin kayboluşunda hapis döneminde insanların durumu ne olacak? Hadislerde Hazreti Mehdi'nin ikinci kayboluşu hapis dönemi sırasında İslam toplumunun içinde bulunacağı durum detaylı olarak tarif edilmektedir. Bu dönemde Müslümanlar çok büyük zorluklarla karşılaşacak. Saldırılar, katliamlar ve belalar insanların İslam ahlakına yönelmelerine vesile olacaktır. Belalar çoğalacak. Halkı öyle ölüm ve katliamlar saracak ki Allah'ın Resulullah'ın haremine sığınacaklar. İşte sadece o zaman Hazreti Mehdi zuhur edecektir. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani Gaybetti Numan sayfa yüz doksan dokuz. Diğer bir hadiste ise Hazreti Mehdi'nin ikinci kayboluşu sırasında Müslümanların çok büyük zorluklarla karşılaşacaklarını, ancak tüm zorluklara rağmen dinlerini büyük bir şevk ve coşkuyla yaşayacaklarını, hiçbir zorluğun onları dinlerini yaşamaktan alıkoymayacağına işaret etmektedir. Bu işin sahibi Hazreti Mehdi gaybette hapis dönemi çekecektir. O zaman da dine sarılmak isteyen tıpkı elindeki dikenli dalı dikenlerine aldırış etmeden eliyle onu çekerek koparmak isteyen gibidir. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani Gaybeti Numan sayfa yüz doksan altı. Hazreti Mehdi'nin gaybet hapis döneminde insanların bu mübarek şahsın ilminden, imanından ve tebliğinden istifade etmeye devam edeceklerine hadiste şu şekilde dikkat çekilmektedir. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gaybet hapis döneminde Hazreti Mehdi'nin varlığının ne gibi faydası olacaktır şeklinde yöneltilen bir soruya şöyle cevap verdiler. Beni peygamber olarak gönderen Allah'a andolsun ki insanlar gaybet hapis döneminde bulutların arkasından Arkasında kalan güneşten faydalandıkları gibi ondan faydalanacak, faydalanırlar. Güneş gibi yani. Güneşten nasıl faydalanıyorsak Hazreti Mehdi'den de öyle faydalanacağını söylüyor. E, kaynağı veriyorum arkadaşlar. İhticac sayfa iki yüz altmış üç. Biharul Envar cilt elli iki sayfa doksan iki. Evet. Hazreti Mehdi'nin kayboluşunda hapis döneminde talebelerinin durumu. Hapislerde Hazreti Mehdi'nin ikinci kez kayboluşu hadis hapis dönemi boyunca bu kutlu şahsın talebelerinin karşılaşacağı zorluklardan da bahsedilmektedir. Bu dönemde kalplerinde hastalık olanlar, zayıf imana sahip olanlar, imansız olanlar ortaya çıkacak, bu temiz topluluktan ayrılacaklardır. Tarih boyunca iman zaafı içinde olan kişiler her zaman için bu gibi zorluk anlarında ortaya çıkmışlar ve mümin topluluklarını bırakıp kaçmışlardır. Söz konusu aşağılık, aşağılık kişilikteki toplumunu da temizler. Bu konuda ilgili hadislerde bazıları şöyledir. Onun Hazreti Mehdi'nin gaybet dönemi, hapis dönemi olacaktır. Bu dönemde ümmetin birçoğu delalete düşecektir. Hak yoluna sapacaktır. Uyunul Ahbar, Buharul Envar. Buraya bakabilirsiniz. Onun Hazreti Mehdi'nin uzun bir gaybeti, hapis dönemi olacaktır ki bir takım insanlar bu dönemde imanlarını kaybedecek. İmanlarını kaybedecek. Kıfayetül Eser, İlzanul Nasip. Allah Kur'an'da münafıkların ve kalplerinde hastalık bulunanların durumunu şöyle bildirir. Hani onlar size hem üstünüzden hem alt tarafınızdan gelmişlerdi. Gözler kaymış, yürekler hanç, hançereye gelip dayanmıştı. Ve siz Allah'ın hakkında bir takım zanlarda bulunuyordunuz. İşte orada iman edenler sınanmış ve şiddetli bir sarsıntıyla uğramışlardı. Hani münafık olanlar ve kalplerinde hastalık bulunanlar, Allah ve Resulü bize boş bir aldanıştan başka bir şey vaat etmedi diyorlardı. Ahzab suresi on on ikinci ayet. İnsanlar öyleleri vardır ki biz Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. Oysa inanmış değillerdir. Sözde Allah'ı ve iman edenleri aldatırlar. Oysa onlar yalnızca kendilerini aldatıyorlar ve şuurunda değiller. Kalplerinde hastalık vardır. Allah da hastalıklarını artırmıştır. Yalan söylemekte olduklarından dolayı onlara acı bir azap vardır. Bakara suresi sekiz ve onuncu ayetler.
Kalplerinde hastalık olanlar Hazreti Mehdi'nin temiz cema cemaatinin içinden ayrılırken hastalıklı olanlar Mehdi'den ayrılacaklar. Hazreti Mehdi'nin sadık talebelerinin imanları daha da güçlenerek sadakatle Allah'ın dinine daha da sarılacaktır. Hazreti Mehdi'nin bir gaybeti hapiste kaldığı dönem o kadar uzayacak ki şöyle diyecekler: öldü. Bazıları diyecek ki öldürüldü. Bazıları diyecek ki gitti. Ondan sonra Hazreti Mehdi'nin emrini kabullenen ashabından, talebelerinden çok azı geride sağlam kalacaktır. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani Gaybeti Numani sayfa yüz doksan sekiz. Onun Hazreti Mehdi'nin uzun bir gaybeti hapis dönemi olacaktır. Bir takım insanlar bu dönemde imanlarını kaybedecek, diğer bir grubu ise talebeleri imanlarını koruyacaklardır. Kifayetül Eser İlzamın Nasip sayfa bir sayfa yüz doksan. Arkadaşlar, şimdi burada anlatmak istediğim şey bu arkadaşlar. Cezaevi dönemi var. Cezaevi döneminin farkına varalım arkadaşlar. Bir uzun bir süre kaybolacak. Ee, insanlar hadisleri kendi istediği gibi evirme çevirme e, yapabilir. Çünkü niye? Çünkü hadisler çok. Çok hadis var. Yani Mehdi Aleyhisselam'la ilgili çok hadis var. Onun için kimisi Hazreti Ali'nin bir oğlunun soyundan geldiğini söylüyor. Kimi işte başka bir şekilde başka rivayetler vardı. Kimi Basra'dan çıkacağını, kimi Diyarbakır, kimi Konya, kimi İstanbul, kimi işte Kuzey Afrika'da bir yer, hatta zenci olabilir diyorlar. Onun için arkadaşlar biz e, burada araştıracağız. Tabi bu araştırmalar sonucunda Hazreti Mehdi'nin ceza yatma ihtimalinin yüksek benim kanaatimce. Çünkü ben eski kaynaklarda da ben bunu daha bu Mehdi konusunu araştırmadan önce de Mehdi'nin uzun süre e, cezaevinde tutulacak. Onu öldürmek isteyecekler, suikast düzenleyecekler ama ölmeyecek. Suikasttan kurtulacak mesela. Böyle bir gözünüzden hayal bir geçirin bakalım. Kim öldürülmek istendi Türkiye'de madem çıkacak? Kim öldürülmek istendi? Kim alındı? Ne oldu? Ne bitti? Biz aslında e, belki de biz ona kafir diyebileceğimiz bir insan da olabilir. Yani çok enteresan kişilik de olabilir. Çünkü bizim e, anlamak istemediğimiz insanlar da olabilirler. Biz sadece işte sakallı olsun, sakallı olmasa inanmıyoruz. Öyle olmaz yani, belki sakalsız bir arkadaş da olabilir. Belki de değişik bir insan olabilir. Belki de sakallı olabilir. Yani sen kişi kişiliği bu şekilde biz anlayamayız. Yani Allah kime iman vermişse odur. Yani Allah kime kabul etmişse odur. Biz kendimize bir insan seçemiyoruz. Yani Allah hangisini isterse biz onu seçmek zorunda kalıyoruz. Çünkü herkes kendine göre bir şey çıkarsa ortaya, herkes diyecek benim adamım daha <coughs> yakışıklıdır. <coughs> İşte Yusuf Aleyhisselam gibi yakışıklı olacağı için Herkes e, kendi cemaatinin yakışıklısını birinci sıraya koyar. İlmini birinci sıraya koyar. E o zaman da bu işte sıkıntılar zaten burada çıkıyor. Onun içindir ki bu kadar hadislerin iç içe sıkıntılı geçtiğini görüyoruz. Herkes görüyorum arkadaşlar. Yemin ediyorum bu Mehdi Aleyhisselam konusuna ben bir girdim. Yani çok fena bir şekilde çok karışık bir konu. Yani e, bence bu konuda kendini bilgili gören arkadaşlarımızın hepsi yanılacak arkadaşlar. Hepsi. Belki ben de yanılabilirim. Yani e, ben yanılmam demem yani. Çünkü niye? Çünkü konu karışık yani. Çünkü hadislerin, rivayetlerin hangisi doğru, hangisi yanlış. Kimi cezaevine girmeyecek diyor, kimi girecek diyor. Kimi gaybet dönemi kayboluşuyor. Yani kendini insanlardan e, İsa gibi ya da mağaralara sığınmaya da insanlardan kaçma gibi düşünüyor. Kimi de yok gerçekten de Deccal onu öldürmek isteyecek ve onu öldüremeyecek ve onu cezaevine atacak. Zindan. Büyük bir zindan hayatı olacak. Hatta mektuplarla insanlara mesajlarını gönderecek. Çok enteresan arkadaşlar. Hani bizim anlayacağımız bir şey değil aslında. Belki de bunu biliyorlar. Bence bazı alimler Mehdi'nin kim olduğunu biliyorlar. Ama bunu gizlemek zorundalar. Çünkü söyledikleri zaman yer yerinden oynayacak. Çünkü acayip bir insan olduğu için insana diyecek ki bu muydu yani? Sizin bize çıkaracağınız Mehdi bu muydu? Bu muydu yani diyecekler. Çünkü peygamberlerin başına da geldiği için onlar da buna çekinebiliyorlar. Aslında belki de öyle bir insandır ki insanlar ona Mehdi dese kıyamet kopacak. Çok enteresan arkadaşlar. Kıyamet kopacak yani. Yer yerinden sarsılacak. Dağlar patlayacak. Hani bu dediğim dağlar gibi değil yani farklı bir şeyler. Hani Mehdi Aleyhisselam belki de bizi şaşırtacak bir insan olacak. Yani öyle hiç düşüneceğimiz bir insan olmayabilir. Belki benim şok geçireceğim biridir. Belki senin şok geçireceğin biridir. Belki de aslında ünlü bir insan olacağı söyleniyor arkadaşlar. Bak, ünlü bir insan olacak. Ben az önce okudum kaynakta. Ünlü yani ünlü bir insan. Ünsüz değil. İşte böyle arkadaşlar. Allah bizim sonumuzu hayır etsin. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Yeter bu kadar. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun arkadaşlar. Eyvallah. Ay.